Merhabalar, Haziran iki bin yirmi beşteyiz ve Fenerbahçe'miz için e, oldukça çalkantılı bir dönemden geçiyoruz.
Öyle valla. Camia içinde bir huzursuzluk var, hissediliyor.
Aynen. Kongre üyeleri imza topluyor duyduğumuz kadarıyla. Eylül'deki kongre öncesi tansiyon bayağı yüksek.
Hı hı.
Başkan Ali Koç da tabii baskı altında, anlaşılan transferde büyük bir hamle yapıp e, durumu biraz toparlamak istiyor.
Kesinlikle öyle görünüyor. Özellikle forvet hattı, yani resmen alarm veriyor.
Evet.
Dzeko gitti. En-Nesyri tamam gollerini attı ama bir türlü o istenen hani taraftarla o kimyayı yakalayamadı sanki.
Yakalayamadı, evet.
İyi bir teklif gelirse hemen gönderilir gibi bir hava var. Yani net bir santrafora, golcüye ihtiyacımız var.
Ama çok acil hem de.
İşte tam bu noktada da gündeme gelen çok heyecan verici bir isim konuşuluyor: Jonathan David.
Evet, Jonathan David. Lille sözleşmesi bitti. Serbest kaldı. Adı bizimle çok geçiyor. Hatta e, Galatasaray'la da anılıyor diyorlar ama...
Yok canım, David kalibresinde adamın ne işi olur orada?
Yani peki kimdir bu Jonathan David? Nedir? Fenerbahçe'mize aradığımız ilaç olabilir mi? Hadi sizler için biraz daha yakından bakalım bu isme.
Bakalım bakalım.
Şöyle temel bilgilerle başlayalım o zaman. yirmi beş yaşında, genç sayılır, Kanada milli takımının da önemli bir parçası.
Hı hı.
Brooklyn doğumlu ama Haiti kökenli, sonra altı yaşında Kanada'ya göç etmiş ailesiyle. Avrupa'ya da erken gelmiş, önce Belçika'da Gent, sonra Fransa'da Lille.
Doğru, hatta Lille o zamanlar için rekor bir parayla otuz milyon euro gibi bir bedelle gitmişti.
Evet evet, otuz milyon euro, Lille kariyeri de bayağı parlak geçmiş anladığım kadarıyla.
Çok parlak, beş sezon oynamış orada. Lig bir şampiyonluğu var o süreçte. yüz yetmişin üzerinde lig maçında seksen yedi gol. Müthiş bir istatistik bu.
seksen yedi gol, çok iyi.
Şampiyonlar Ligi'nde de oynamış, kendini göstermiş. Hatta geçen sezon Real Madrid'e, Atletico Madrid'e falan golleri var, düşünün yani seviyeyi.
Vay be.
Kanada milli takımında da altmıştan fazla maç oynamış, otuz dört golle ülkesinin gelmiş geçmiş en golcü oyuncusu şu anda.
Maşallah diyelim. Peki oyun stili bir yetmiş sekiz boyunda en önemli özelliği sanırım iki ayağını da kullanabilmesi değil mi?
Kesinlikle iki ayağını da çok etkili kullanıyor. Bu acayip bir avantaj.
Büyük avantaj. Sadece bitirici mi peki yoksa oyunun içinde mi daha çok? Bazı yorumlarda daha çok bitirici, hani o ceza sahası golcüsü diyorlar. Ama bazıları da Kanada milli takımında daha farklı, daha gezgin oynadığını söylüyor.
Modern bir forvet diyebiliriz. Yani hem ceza sahası içinde e, bitiriciliği çok iyi, pozisyon sezgisi çok güçlü. Zaten Lille'deki gollerinin çoğu ceza sahası içinden.
Ama aynı zamanda topla dribling de yapabiliyor, adam eksiltebiliyor, sırtı dönük top alıp oyunu arkadaşlarına açabiliyor. Öyle sadece bekleyen bir tip değil.
Anladım.
Hızı ve çabukluğuyla savunma arkasına da iyi sarkıyor. Taktik olarak da zeki bir oyuncu olduğu söyleniyor. Pres gücü de fena değil. Tek santrafor olarak bizim sistemimizde rahatlıkla oynar.
Güzel özellikler.
Belki hani Premier Lig için fiziği biraz zayıf kalır mı diye konuşulmuş zamanında ama bizim Süper Lig için o durum çok farklı olabilir. Burada iş yapar fiziğiyle de.
Peki. Tamam, artıları güzel de ya hiç mi eksisi yok bu adamın? Ya da bizim açımızdan riskleri ne olabilir? Sözleşmesi bitti, bonservis yok, bu harika.
Harika ama.
Ama bu genelde ne demek oluyor? Maaş beklentisi ve özellikle imza parası tavan yapıyor demek.
Aynen öyle.
Konuşulan rakamlar var mı? Yıllık sekiz milyon euro maaş, on milyon euro civarı da imza parası gibi şeyler dolaşıyor ortalıkta. Bu ne kadar gerçekçi, karşılanabilir mi bu?
İşte en büyük soru işareti, en kritik nokta burası. Maliyeti gerçekten yüksek olacak. Bu çok açık.
Evet.
Bir de tabii her transferde olduğu gibi Süper Lig'in sertliğine, o kapalı savunmalara karşı uyum süreci riski var. Ne kadar sürede adapte olacak, o da bir soru işareti.
Doğru.
Ama diğer yandan potansiyeli, yaşı, daha yirmi beş, Avrupa'da kendini kanıtlamış olması, golcülüğü ve en önemlisi bonservisinin olmaması onu çok cazip kılıyor.
Çok cazip, evet.
Ben açıkçası En-Nesyri'den daha komple, daha modern bir forvet olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin şu anki durumunda böyle bir yıldız transferi hem takıma sınıf atlatır hem de tribüne, camiaya müthiş bir moral verir.
Kesinlikle. Yani özetlersek Jonathan David kağıt üzerinde tam da Fenerbahçe'nin aradığı gibi duruyor. Genç, dinamik, golcü, iki ayağı var, Avrupa'yı biliyor.
Hı hı.
Tek engel o yüksek maliyeti ve belki Süper Lig'e alışma süreci. Ali Koç'un da kongre öncesi böyle ses getirecek bir transferle elini güçlendirmek isteyeceği konuşuluyor zaten.
Mantıklı. Bekleyip göreceğiz ama gerçekten heyecan verici bir ihtimal bu. Eğer bu transfer olursa takımın hücum gücü bambaşka bir seviyeye çıkabilir.
Çıkar çıkar.
Bu tarz detaylı oyuncu analizleri, transfer gündemi ve Fenerbahçe'mize dair her şey için Fener Gol Gol YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyelim.
Evet, kesinlikle. En güncel bilgiler, en sıcak yorumlar ve sarı lacivert renklere dair tüm gelişmeler için Fener Gol Gol kanalına abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki değerlendirmemizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.